Evet gençler, kar nasıl, iyi mi?
Süper dayı.
Çok güzel abi. Evet, Arnavutköy Merkez Mahallesi on beş Temmuz Parkı kar altında. İspark'ın üstü, eski top sahasının yanı. Evet. Abimiz köpeklere yiyecek bırakıyor. Merhaba abi.
Merhaba abi.
Arnavutköy'ün Özgür Sesi Haber. Köpeklere yiyecek bırakıyorsun galiba.
Aynen abi.
Evet.
Mecbur.
Evet. Arnavutköylü vatandaşlarımız duyarlı hayvanlar için. Evet, biz de kaçalım. Evet. Köpeklere yiyecek bırakılıyorlar. Evet, köpek de yiyor.